They cannot run or jump or howl.
Koşamazlar, atlayamazlar ve bağıramazlar.
They have no eyes, ears, or brains.
Gözleri, kulakları, beyinleri yoktur.
Yet plants are very much alive.
Fakat bitkiler yine de oldukça canlıdırlar.
They create the air we breathe and the food we eat.
Bizimle aynı havayı solurlar ve aynı yemekleri yerler.
Plants bring beauty and life every corner of the world.
Bitkiler dünyanın her köşesine güzellik ve hayat getirirler.
Like most plants, the dandelion begins life as a seed, dry and very much asleep.
Pek çok bitki gibi bu kara hindiba da hayata bir tohum olarak başlar.
To start growing, any seed needs a wake-up call.
Çok güzel bir çiçektir. Bütün tohumların gelişmek için bir uyandırma servisine ihtiyacı vardır.
Maybe it's the sunlight, the warmth of spring,
Bu güneş ışığı da olur, ilkbaharın ılık havası da.
much awaited rain,
Yağmur da gereklidir.
or brush fire signaling that new space is available.
Bazen yangınlar da onlara yeni alanlar açar.
Once it's awake, a plant is thirsty.
Uykudan uyanan bitki susamıştır. Kökler su ve gerekli mineralleri aramaya başlarlar.
Roots erupt in the search for water and minerals. Their tips are sensitive to light, temperature, even touch.
Kökler ışık, ısı ve dokunmalara karşı çok hassastır. Yerin üstünde bitkiler ışığa ulaşmaya çalışırlar.
Above ground, shoots reach out for light. The legendary Green Man of European folklore celebrated plants' essential fertility.
Avrupa folklorunda bu efsanevi yeşil adam, bitkilerin güzelliklerini kutlamak için geliştirilmiştir.
Many festivals still mark the rituals of planting and harvesting, like the early dance around the maypole, the tree of life.
Ekim ve hasat zamanlarında çeşitli festivaller düzenlenir. Bu görüntülerde bu eğlencelerden birini görmekteyiz. Pek çok kültür bu sayede yaşar ya da yok olur.
Ancient cultures lived or died by their crops.
Her birinin doğurganlık tanrıları da vardır.
Each had fertility gods. And celebrations included the Maypole, Thanksgiving, and Mardi Gras.
Pek çok ülkede birbirinden güzel festivaller düzenlenir.
The young dandelion reaches for its share of sunlight.
Küçük hindiba güneş ışığı almak için yukarı doğru uzar.
The giant sequoia stretches high into the sky, some close to three hundred feet.
Bu dev ağaçlar da güneş ışığından yararlanmak için göğe doğru uzanırlar.
Powerful pumpkin action draws water to its topmost leaves.
Bazılarının boyu yüz metreye ulaşır. Bu ağaç da gövdesinde küçük miktarda su toplar.
Special microphones reveal the sound of water being drawn upwards.
Bu sular ağacın her tarafına yayılarak ona hayat verir.
Some trees suck up one hundred gallons a day.
Bazı ağaçlar sekiz bin litre su toplayabilir.
The human urge to cultivate plants is recorded in the Bible, and a river went out of Eden to water the garden.
İnsanların bitki yetiştirme isteği İncil'de de yer almıştır. Cennetin kapısındaki nehir ekinleri sulamaktadır.
The Bible recounts a Garden of Eden bound by four rivers, home to Adam and Eve, beauty and oneness of spirit for a time.
İncil'de cennet bahçelerinin dört nehir tarafından sulandığı yazılır. Adem ve Havva'nın evi, güzellik ve saflığın olduğu yer. Bazılarına göre de burası cennetin en güzel yeridir.
Perhaps later gardens yearn to recapture the perfection of Eden.
Ürün yetiştirilen ilk bahçeler Yeni Gine'dedir.
The oldest working gardens are in New Guinea. Bordered by rainforests, they have been cultivated for more than ten thousand years by the native people who still use their prized pigs as plows.
Yağmur ormanlarında bulunan bu topraklarda yerli halk tarafından on bin yıldır ürün yetiştirilmektedir ve tarlayı sürmek için hala domuzlar kullanılmaktadır.
During England's Victorian era, walled gardens were grand, designed to provide mountains of produce for large family households daily.
İngiltere ve Victoria döneminde bazı aileler etrafı duvarlarla kaplı bahçelerinde pek çok çiçek ve bitki yetiştirirdi.
Underground water systems irrigated acres of gardens, and elaborate ornamental plantings required armies of gardeners.
Yeraltı sulama sistemi sayesinde çok büyük bahçeler sulanabilmektedir. Bazıları da süslü ve şekil verilmiş bahçeleri tercih etmektedir. Bahçe tasarımı evrenseldir.
The desire to garden is universal.
Bazı şehirlerde evlerin üstünde bile bahçeler olabilir.
We even garden high atop city spires, not quite the hanging gardens of Babylon.
Babil'in asma bahçelerini de unutmamak gerekir.
Long steeped in magic and myth, plants are nature's conjurers.
Uzun, dik, sihirli ve gizemli bahçeler.
Even the dandelion, a lowly weed, can change raw chemicals into carbohydrates and proteins.
Bitkiler doğanın büyücüleridir. Bu küçük hindiba bile. Bu küçük ot gerekli proteinleri sağlamak için kimyasını değiştirebilir.
Animals can't do that. Plants use a trick called photosynthesis.
Hayvanlar bunu yapamaz. Bitkilerin fotosentez adı verilen bir becerileri vardır.
Their leaves contain chlorophyll, making them green. They absorb sunlight through a microscopic opening and breathe in carbon dioxide.
Yapraklarında nefes almalarını sağlayan klorofil vardır. Yapraklarındaki mikroskopik deliklerden güneş ışığını emerler ve karbondioksit alırlar.
With water and other nutrients, the plant converts the sun's energy into glucose, which is the plant's own energy and the basis of all food.
Su gibi bir başka gıda da bitkilerin güneş enerjisinden elde ettikleri glikozdur. Aslında bitkilerin asıl gıdası bu glikozdur.
Their waste product is oxygen, vital for animal life.
Bu şekilde oksijeni dışarı atarlar. Bu da hayvanların yaşamı için çok önemlidir.
We exhale carbon dioxide, essential for photosynthesis, which may be why talking or singing seems to make plants grow.
Karbondioksit fotosentezin en önemli unsurudur. Bazıları çiçeklerle konuşmanın ya da onlara şarkı söylemenin çiçeklere iyi geldiğini düşünür. Bazı bitkiler hile yapar.
Some plants cheat.
Kendi yemeklerini yapmak yerine çalarlar.
Instead of making their own food, they steal.
Bu vampir bitki, kurbanının gövdesini dallarına sarar ve onu emerek gerekli olan gıdayı temin eder.
The dot, a vampire of the plant world, embraces its victim and uses special suckers to drain its vital juices. Plants have evolved to survive most of what Earth dishes out, even sun-blasted deserts.
Bitkiler dünyanın her yerinde hayatlarını sürdürebilirler. Hatta çöllerde bile.
The saguaro cacti of the American West have tough, leathery skins to keep them watertight.
Batı Amerika çöllerinde bulunan bu kaktüs gövdesinde büyük miktarda su toplayabilir. Su kaybını önlemek için gövdelerinde dikenleri vardır.
To reduce water loss, their leaves bear spines that also help to protect the plant.
Bunlar ayrıca bitkiyi korumaktadır.
A saguaro may store a ton of water to survive dry spells, but a water tank can spell danger in a thunderstorm.
Bu kaktüs kurumamak için tonlarca su tutabilir. Fakat bu kadar çok su fırtınalı havalarda tehlike oluşturur.
A lightning strike can completely void the plant's water supply.
Ve böyle havalarda bu kaktüslere yıldırım düşebilir. Yağmur ormanlarında bitkilerin sıkışıklık sorunu vardır.
The plant challenge is congestion, because all within they the individual in the shade.
Bütün bitkiler güneş ışığından daha fazla yararlanmak için yanındakini gölgede bırakır. Küçük olan bitkiler daha gölge bölgelerde şanslarını denemek zorundadırlar ya da ağaçlara dolanarak göğe yükselmeye çalışırlar.
Smaller plants may have to take their chances in the shadows, or, like hairpins, ride to the sky trees.
Yerden çok yüksekteki bu bitkiler çanak şeklindeki yapraklarının içinde yağmur sularını toplar.
Far above the ground, a bromeliad uses its cup-shaped leaves to catch and store rainwater.
Bu yaprakları bazı canlılar yüzme havuzu olarak da kullanırlar.
The leaves also make a nice swimming pool. A mountaintop raises different problems for the plant.
Dağların tepeleri bitkiler için daha farklı sorunlar oluşturur. Hava soğuk olabilir fakat güneş ışığı hala parlaktır.
The air may be cold, but the sunlight can be too bright.
Bunun sonucu olarak yapraklar bir çeşit güneş koruyucu görevi üstlenirler.
The answer: leaves with a furry surface act like sunscreen.
Bir yaprak bazı durumlarda dört faktör koruma sağlar.
A leaf may be cloaked at sun protection factor four, or perhaps factor twenty-four.
Bazı durumlarda da yirmi dört faktör koruma sağlayabilir.
The hardy dandelion thrives in most parts of the world, but it's as sensitive as any other plant.
Kara hindiba çiçeği dünyanın pek çok bölgesinde yetişir. Fakat o da diğer bitkiler kadar hassastır.
A sprinkle of rain causes the flower to close.
Yağmur yağdığı zaman kapanır.
Giant water lilies have buoyancy tanks in their leaves.
Bu dev nilüferler de yapraklarında su biriktirirler.
Their amazingly sturdy patterned leaves inspired London's Crystal Palace, with a similar system of girders the structure's tons of glass.
Bu çiçeklerin yaprakları Londra'daki Kristal Palas'ta ilham kaynağı olmuştur. Bunun gibi diğer bazı yapılarda da tonlarca cam kullanılmıştır. Dünyanın her yerinde benzer durumlar vardır.
Plants are found in every environment on Earth. Beneath the ocean, plants thrive in relentless waves and salt water.
Okyanusun derinliklerinde bazı bitkiler gelişmek için pek çok yol bulurlar.
In such conditions, kelp can grow eighteen inches in one day.
Bazı bitkiler bir günde bile olağanüstü bir şekilde büyüyebilirler.
In the Pacific Ocean, there are marine forests as tall and lush as rainforests.
Pasifik Okyanusu'nda da yağmur ormanlarındakine benzer bir hayat vardır.
It's a secret twilight world.
Bu gizemli ve alacakaranlık bir dünyadır.
There are many mysteries and legends about the power of plants.
Bitkilerin gücüyle ilgili pek çok efsane vardır.
Best known, Jack and the Magical Bean.
Bunların en ünlüsü Jack ve sihirli fasulye hikayesidir. Bu hikayede fasulye göğe doğru uzar ve Jack ona tırmanarak Devler Krallığı'na ulaşır.
The plant climbs up to the sky, taking Jack to the kingdom of the giants. The ancient Greeks believed the souls of the dead rest in beans.
Antik Yunanlılar dilencilerin ruhunun fasulyelerin içinde dinlendiğine inanırlar.
Legend tells that the mathematician Pythagoras died in a bean trapped there by his murderers to crush the sacred beans underfoot.
Efsaneye göre matematikçi Pisagor bir fasulye tarlasında dolaşarak kutsal fasulyeleri ezdiği için öldürülmüştü.
Plant myths abound.
Başka inanışlar da vardır.
A woman who plants too much lettuce will never marry.
Çok fazla yeşil salata yetiştiren kadınlar evde kalır.
Any vampire movie fan knows that garlic is protection from evil spirits and the undead.
Ve bazı vampir filmlerinde de sarımsak vampir kaçırmakta kullanılır.
A woman who puts an onion under her pillow will dream of her future husband.
Yastığının altına bir soğan koyan kadın rüyasında evleneceği erkeği görür. Ayrıca çok da gözyaşı döker.
Probably cry a lot, too. Chicory was said to bring invisibility and to cause locked chests to spring open.
Acı marul insana görünmezlik kazandırır ve kilitli sandıkları açar.
But beware of basil.
Unlar da fesleğenlerdir.
According to an ancient French physician, smelling it can cause scorpions to breed in your brain.
Bazı inançlara göre bunları koklayan insanın beynine akrepler girer.
The longest, most relentless war ever is the one between plants and their insect enemies.
Bitkilerle düşmanları olan böcekler arasında dünyanın en uzun ve acımasız savaşları yaşanmaktadır.
Plagues of locusts regularly wipe out crops in Africa and Asia.
Bu çekirge sürüleri Afrika ve Asya'daki ürünleri sürekli olarak yok etmektedir.
Swarms of countless millions can destroy a year's supply of food for a small town in just a few hours.
Milyonlarca çekirge bu tarladaki ürünleri yiyerek küçük bir şehrin bir yıllık yiyeceğini sadece birkaç saat içinde yiyip bitirirler.
Even domestic plants have a tough time.
Evlerimizdeki bazı bitkilerin de düşmanları vardır. Bu böcekler onları emerek kurutur.
Aphids suck them dry.
Tırtıllar bütün yaprakları yer ve bitirir.
Caterpillars rip them to pieces. And whole battalions of birds and mammals can hardly wait to devour them.
Bazı kuşlar ve diğer hayvanlar da paylarına düşeni alırlar.
Some attack with more sophisticated weapons than others.
Bazıları diğerlerinden daha güçlü silahlar kullanır. Fakat bitkiler savaşmak için kendi özel silahlarını geliştirmişlerdir.
Plants have developed weapons of their own to fight back. Our dandelion has gummy latex resin to gel up insects' mouths.
Bizim hindiba çiçeğimiz kendini böceklerden korumak için yapışkan bir reçine geliştirmiştir.
It's similar to the stuff tires are made of.
Bu reçine otomobil lastiğinde kullanılan maddeye benzer.
During World War Two, Russian scientists found the species with enough latex to make rubber parts for tank tracks.
İkinci Dünya Savaşı'nda Rus bilim adamları bu çiçeklerin bütün tankların lastik parçalarına yetecek kadar reçine ürettiklerini belirtmişlerdir.
By war's end, a quarter of a million Russian tanks rode on dandelion rubber. The tobacco plant resorts to chemical warfare.
Savaş sona erdiği zaman Rus tanklarının dörtte biri bu reçineden üretilmiştir. Tütün bitkisi kimyasal bir silah geliştirmiştir. Bu bitki nikotin içermektedir.
It contains nicotine, instant death to insects, no health warning.
Bunlara dadanan böcekler hemen ölür.
The stinging nettle's artillery consists of thousands of tiny hypodermic syringes that inject burning chemicals.
Bazı bitkiler de kendilerini sivri dikenleriyle korurlar. Bazı bitkiler daha da gelişmiş silahlar kullanırlar.
Some plants use more conventional hardware.
Öyle ki Orta Çağ dönemindeki işkenceler bunların verdiği acı ve kaşıntı yanında hiç kalır.
No medieval torture chamber boasted such an array of weapons to scratch, pierce, and tear flesh. Even holding an innocent-looking rose can have a price.
Hatta masum görünüşlü bu güle dokunmanın bile bir bedeli vardır.
Legend says that all roses were once white.
Efsanelere göre vaktiyle bütün güller beyazmış.
Became red only after blood was spilled on them.
Fakat üstlerine kan sıçradıktan sonra renkleri kırmızı olmuş.
Yet red roses have long been a symbol of love. Roses were sacred to Venus, the Roman goddess of love.
Günümüzde güller nedense aşk sembolü olmuştur. Güller Roma aşk tanrısı Venüs kadar kutsaldır.
Nearly sung with rose petals, the Romans drank rose wine, washed in rose water, and planted rose bushes to thank their gods.
Romalılar tanrılarına şükranlıklarını ifade etmek için gül şarabı içer, gül suyunda yıkanır, gül yetiştirirlerdi.
The Victorians used an elaborate language of flowers.
Victoria döneminde her çiçeğin bir sembolü vardı.
Red roses meant passion,
Kırmızı gül tutkuyu, sarı ise aldatmayı ifade ediyordu.
yellow, infidelity,
Taze tomurcuklar yeni başlayan bir aşkı, büyük bir buket de gelecek aşkı ifade ediyordu.
fresh bud for a new love, a full bloom for love on the wane, and white for spiritual love.
Beyazsa manevi aşkı temsil ediyordu.
So in Victorian times, bold yellow roses meant goodbye.
Yani Victoria döneminde sarı gül güle güle anlamına geliyordu.
Insects are normally plant enemies, but plants sometimes hire them as protectors.
Böcekler normalde bitkilerin düşmanıdır. Fakat bazı durumlarda onları koruyucu olarak kullanırlar.
This acacia is patrolled by an ant security ant.
Bu ağacın üzerindeki karıncalar ağacı çok büyük düşmanlardan bile korumaktadırlar.
It readily attacks invaders, even those that are much larger. In return, the ants get a home and food which the tree secretes in the form of an oily substance.
Düşman uzaklaştıktan sonra karıncalar açılan deliklerden akan sıvıyı emerek karınlarını doyururlar. Bazı bitkiler şakacıdır.
Some plants are jokers. The passion flower sprouts dummy eggs.
Çarkıfelek çiçeği yapraklarının üzerine sahte yumurtalar koyar.
Butterflies lay their very real eggs elsewhere.
Böylece kelebekler yumurtalarını başka yerlere bırakırlar.
The dummy eggs never hatch into hungry caterpillars.
Bu yaprakların üzerine aç tırtıllar da gelmez.
This tortoise is treading on the plant, the stone plant.
Bu kaplumbağa buradaki bitkinin üzerine basar. Bu bir taş bitkisidir.
Animals are fooled, so they will leave it well alone.
Taşa benzediği için hayvanlar onun bir bitki olduğunu anlamazlar.
A plant's looks were considered symbolic of the illnesses it could cure, according to ancient herbalists.
Bazı bitkiler çeşitli hastalıklara iyi geldiği gibi bazı pembe yapraklı bitkiler de yılan ısırmasına iyi gelmektedir.
A plant with a twisted root, the pink-flowered bistort, was deemed a cure for snake bite. Chicory with a bright blue flower which opens when the sun shines was considered a cure for failing sight.
Güneş ışığında açılan parlak mavi çiçekli hindibanın gözleri koruduğuna inanılır. Fakat mantıklı olmayan inanışlar da vardır.
Other notions seem less logical.
Mesela cebinize koyduğunuz bir patates romatizmaya iyi gelir.
For instance, a potato in the pocket as an antidote to rheumatism, but only if it's a stolen potato.
Fakat bu patatesin çalıntı olması lazımdır. Yine de bitkilerin çeşitli hastalıklara iyi geldiği inancı bugün de geçerlidir.
However, herbal remedies often work and still are effective. The dandelion was a traditional remedy for kidney complaints.
Hindiba böbrek hastalıklarına iyi gelmektedir.
It was known to affect the bladder, hence its nickname, P A.
Mesela hindiba çiçeği kaynatılarak su içilirse böbrek taşlarını düşürür.
In fact, a drink made from dandelion leaves can relieve problems of the bladder and kidneys. Native Americans and others chewed the bark of willow trees to cure pain.
Amerika yerlileri bazı bitkileri ağrı kesici olarak kullanmışlardır.
And it worked.
Ve bu gerçekten işe yarar.
The reason?
Çünkü bazı bitkilerin içinde salisilik asit vardır.
Willow bark contains salicylic acid, the basis of aspirin.
Bu da aspirin demektir.
Chinese herbalists have spread the practice of holistic medicine far beyond their homeland.
Çinli baharatçılar bitkilerden yararlanarak çeşitli ilaçlar yapmışlardır.
We now realize that many folk drugs have their roots in solid medical science.
Bugün de pek çok ilacın yapımında bitkilerden yararlanılmaktadır.
Foxglove yields the drug digitalis, to treat heart disease.
Mesela bazı kalp ilaçlarında yüksük otundan yararlanılmaktadır. Hayvanlar da bitkilerin iyileştirici özelliklerini fark etmişlerdir.
Animals use the healing qualities of plants. Chimpanzees are known to seek out plants as medicines for themselves and their young.
Şempanzeler mide ağrılarını geçirmek için bazı bitkilerin yapraklarını yerler.
And new medical discoveries continue to be made.
Bugün bitkilerden çok daha fazla ilaç yapılmaktadır.
A species of periwinkle be a breakthrough in treating leukemia.
Bazı bitkilerin lösemiye iyi geldiğine inanılmaktadır.
Plants can perform miracles of life, they can spell sudden death.
Bitkiler bazen mucizeler yaratırlar, bazen de aniden çok ölümcül olabilirler.
For a pitcher plant, a silent trap makes for a great offense.
Mesela bu su ibriği bitkisi, kurban için sessiz bir tuzaktır.
When the plant looks to supplement its diet with insects, it stands ready to lure the color and nectar.
Bitki avlanacağı zaman kapağını açar ve bekler. Bu güzel çiçek aslında bir ölüm tuzağıdır.
This is no flower, it's a death trap.
Üzerine konan böcekler ya da sinekler aşağı düşer.
The nectar is drugged, so draughty insects fall straight into the slippery.
Orada onları mide asitinden oluşan ölümcül bir sıvı beklemektedir.
There is no escape, just an acid bath of digestive juices.
Kaçacak yerde yoktur. Bu tuzağa bazen fareler bile düşebilir.
This granddad of pitcher plants has been known to devour rats.
Bu da sinek kapan bitkisidir. Üstüne konan sinekler için tam bir ölüm tuzağıdır.
This carnivorous plant, the Venus flytrap, led some to believe that it came from outer space.
Bu çiçek yaprağında yürüyen böceği hemen fark eder ve aniden kapanarak onu yakalar.
Springtime, countryside comes alive.
İlkbahar gelince kırlarda yeni bir hayat başlar. Her yeri parlak renkli çiçekler kaplar.
Flowers start putting on a show. It's the mating season.
Bu çiftleşme dönemidir.
While plants try to ward off insects for most of the year, now it's a different story.
Çiçeklerin çiftleşmesi ise bambaşka bir hikayedir. Birbirlerini etkilemek için her şeyi yaparlar.
They do all they can to attract.
Seks hücreleri olan polenlerini diğer çiçeklere dağıtmak için üzerlerine konan böcek ya da sineklerden yararlanırlar.
Plants need a go-between to distribute their pollen or sex cells. So they woo almost anything that flies, fragrances and sweet nectar.
Onların tatlı nektarlarını emmelerine izin verirler. Bitkiler birbirlerini etkilemek için önce görsel bir efekt kullanırlar.
But first and foremost, plants do spectacular visual effects. Flowers.
Çiçekler.
Birds and insects feast on nectar, a good dusting of pollen.
Kuşlar ve böcekler çiçek özlerini yerken üzerlerine polen tozları da bulaşır ve bu polenleri daha sonra kondukları çiçeklere aktarırlar.
This gets brushed off on the next flower they land. After the flowers and a romantic dinner, the new progeny for the plants.
Bir çiçeğin üzerindeki romantik yemek bittikten sonra şimdi de bu polenleri diğer çiçeklere aktarma zamanı gelmiştir.
Like others, the dandelion tempts its visitors with life stack.
Bu arada bizim kara hindiba çiçeğinin de ziyaretçileri vardır.
It's a key player in the production.
Bunlar yediğimiz balları üreten arılardır.
The frenzy for flowers started to peak during the seventeenth century in Holland.
on yedinci yüzyılda Hollanda'da büyük bir çiçek çılgınlığı yaşandı.
Tulips had been imported from Turkey, and tulip mania soon took hold.
Türkiye'den de lale ithal edilmişti ve bütün Avrupa'yı lale merakı sardı.
There was a race to breed new colors.
Farklı renkler yaratma yarışı başlamıştı.
A tulip stock market developed. There were bankruptcies, suicides, even murders.
Büyük bir mücadele başlamıştı. İflaslar, intiharlar, hatta cinayetler yaşanıyordu.
Finally, the government was forced to control prices.
En sonunda hükümet fiyatları kontrol altına aldı.
However, if you happen to know where to get your hands on a blue tulip, you can make a fortune.
Yine de mavi renkli lale yaratmayı başaranlar bir servet kazanıyorlardı.
Çiçeklerin insanlar üzerinde baştan çıkartıcı bir etkisi vardır.
Flowers may have stunning powers over humans, but they work even better on insects.
Fakat böcekleri daha fazla etkilerler.
Unlike humans, insects see ultraviolet light.
İnsanların aksine böcekler kızılötesi ışınlarını görebilirler.
Bug's eye view of the flower's color holds an intense attraction.
Çiçeğin rengi böceğin bakış açısına göre çok baştan çıkarıcıdır.
Its petals glow like a pilot zoning in on landing lights.
Bu ışık bir uçağın gece inişe geçtiği sırada gördüğü pist ışıkları gibi böceği de kendine çeker.
Insects zeroed in. The plants try to outdo each other, developing more dazzling, sweeter-smelling flowers.
Bitkiler güzel renkli çiçekleri ve çıkardıkları hoş kokularıyla birbirini etkilemeye çalışırlar.
It's like a fashion parade.
Ve bazı bitkilerin aldatıcı görünüşleri vardır.
And some plants seem especially cunning.
Bu çiçek dişi bir arı gibi görünür.
Bee orchids imitate a female bee.
Ona benzer ve onun gibi kokar.
They look like her, smell like her, feel so much like her that the male bee tries to mate, gathering pollen as he does.
Ve erkek arı buna aldanıp onunla çiftleşmeye bile kalkar. Böylece üzerine çiçeğin polenleri bulaşmış olur.
Realizing he's been fooled, he flies off, only to make the same mistake over and over.
Aldatıldığını anladıktan sonra başka benzer bir çiçeğe konar ve aynı hatayı sürekli olarak tekrarlar. Bazı çiçekler kötü kokar.
Some flowers smell bad, like this Amorphophallus titanii.
Bu gördüğünüz bitki bunlardan biridir.
The plant's huge middle poker can grow as tall as an elephant and stink of rotting dung.
Bu bitki kocaman bir fil gibi büyür ve bir köpek leşi gibi kokar. Onun kokusunu sadece bazı böcekler sever.
It's a stench only a beetle would love.
Sinekler de bu kokuya bayılırlar.
Actually, flies too crawl their way to the treasury of pollen. Another foul-odored plant owes its name to a debonair Victorian gentleman, Sir Thomas Raffles, in his time a merchant, soldier, botanist, and colonial administrator.
Kötü kokan bir bitki daha vardır. Adını Victoria döneminin önemli şahsiyetlerinden biri olan Sir Thomas Garfield'dan almıştır. Sir Thomas başarılı bir tüccar, asker, çiftlik sahibi ve bir sömürge yöneticisidir.
He founded the London Zoo and in eighteen seventy gave his name to the world's biggest, smelliest flower, Rafflesia arnoldii.
Dünyanın en büyük ve en keskin kokulu çiçeğini Londra Hayvanat Bahçesi'nde bulmuş ve ona kendi adını vermiştir.
Blooms rarely and briefly, but oh, when it does.
Rafflesia arnoldii. Bir kahve masası kadar büyük olan bu çiçek, çiğ bir et görünümündedir
The smell like ripe dung, the look of ripe meat, and the size of a coffee table. Flies think they've hit the big time.
ve çok kötü kokar.
In the human world, plants have always been important.
İnsanlar için bitkiler her zaman önemli olmuştur.
Even a dandelion, fully grown, can be used as a salad ingredient, coffee substitute, potent wine, unreliable timepiece, medicines, and of course, tank tracks.
Hatta hindiba çiçeği bile salata malzemesi olarak, kahve karıştırılarak, şarap olarak, ilaç yapımında ve tabii ki tankların lastik parçalarında kullanılmaktadır. Bitkiler olmasaydı insanlar hiçbir zaman tahta silahlarını yapamayacaklardı.
Without plants, man would have had none of his wooden weapons, or flowers, music, wine, armor, mead,
Çiçekler, müzik, şarap, silah, et, ekmek, meyve, sanat, elbise, hatta tekerlek bile olmayacaktı.
bread, fruit, art, clothes, or even the first wheel.
The first voyages of discovery set out to find more than new lands or map uncharted waters.
İlk yapılan seyahatlerin amacı yeni topraklar ve yiyecekler bulmaktı. Araştırmacılar gittikleri yerlerde pek çok bitki incelediler.
Explorers charted nature, searching out new sources of tea, cinnamon, nutmeg, and preservative spices, highly desirable in an unrefrigerated world.
Bunların arasında çeşitli çaylar, tarçın, Hindistan cevizi ve o zamanın buzdolapları olmayan dünyası için koruyucu bitkiler vardı.
They looked for medicinal herbs, new woods, and dyes.
İlaç ve boya yapımında kullanılacak bitkiler bulmaya çalıştılar.
Over seven thousand new species of plants were discovered during the reign of King George the Third alone.
Sadece Kral George'un tek başına yaptığı bir seyahatte bile yedi bin çeşit yeni ürün keşfedildi.
A qualified botanist was an essential member of any Joseph Banks, who sailed with Cook, not only the ship's botanist, but part owner.
Bu amaçla seyahat edenlerden biri de Joseph Banks'ti. Yolculuklarında yanına kesinlikle aşçısını da alırdı.
One Australian landfall had such a profusion of species that the place was forever known as Botany Bay.
Avustralya'nın bir bölgesinde binlerce tür bitki vardır. Bu yüzden buraya Botani Körfezi denmiştir.
Botanists and plant collectors still scour the earth and oceans in search of new species.
Botanistler ve bitki koleksiyonerleri hala karada ve denizlerde yeni türler aramaktadır.
Even today, research has its hazards.
Hatta bugün bile araştırmacılar aramalarını sürdürmektedir. iki yüz yıllık bir bitkiyi inceleyen bir İngiliz botanikçinin eline bu bitkinin dikeni batmıştır.
One British botanist working on old specimens was recently stung by a nettle. It was two hundred years old.
Bazı otlar bitkilere güvenmez, polenlerini kendileri püskürtürler.
Some grasses don't rely on insects, but toss their pollen to the wind.
Ne yazık ki bu çiçek tozları bazı insanlarda çeşitli alerjik reaksiyonlara neden olmaktadır.
Unfortunately, sometimes it finds its way to noses, causing allergic reactions.
Polenler bir başka çiçeğin üzerine konduğu zaman döllenme gerçekleşmiş olur.
Once the pollen lands on another flower, it fertilizes it.
Sonuçta ortaya tohumlar çıkar.
The result? Seeds. When a seed falls to the ground and competes with its own parent through light, its chances are much better if, like the dandelion seed, it can travel long distances.
Tohumlar yere düştüğü zaman birbirleriyle yarışa başlarlar. Rüzgarın da yardımıyla uçuşarak çok uzaklara bile gidebilirler.
Each seed is equipped with a tiny gossamer parachute.
Bazı tohumlar paraşüt gibi uçarlar. Bir kısmı da helikopter gibi hareket ederler.
The sycamore seed goes by helicopter.
Bu salatalık tohumlarını bir jet motoru gibi püskürtür.
The squirting cucumber uses jet propulsion.
Bazı bitkiler patlayıcı kullanır.
Some plants use explosives. Primitive plants like ferns don't have flowers and conventional seeds.
Eğrelti otu gibi bazı bitkilerin çiçekleri yoktur.
They produce spores under their fronds, which are catapulted into the breeze.
Bunlar gövdelerini bir çeşit mancınık gibi kullanarak tohumlarını fırlatırlar.
Some plants hitch a ride to each other.
Bazı bitkiler kendilerini çevreye göre ayarlarlar. Mesela bu tohumlar yanlarından geçen bir köpeğin tüylerine kolayca yapışarak başka yerlere taşınmış olur.
Burdock seeds are particularly adhesive, covered in tiny hooks. An inventor named George de Mestral, pulling burdock seeds off his clothes, wondered if the idea could be adapted.
Bazen bu tip çalıların arasından geçerken bizim de üzerimize bu tohumlardan yapışır.
Hence, Any seed can travel on the inside of a hungry animal.
Bazı tohumlar da aç bir hayvanın içinde seyahat ederler. Pek çok hayvan bir meyveyi yerken daha sert olan çekirdeğini yani tohumunu tükürüp atar.
The plant's fleshy fruit is digested, the seed itself is tough enough to pass through and out the other end.
Böylece o tohum başka yerlere ulaşmış olur.
Or a plant may just send out shoots from the parent base.
Bazen tohumları kendi ayaklarımızla da taşırız.
The shoots take root, and presto, a new plant.
Böylece yeni bitkiler ortaya çıkar.
The creosote plant has used the same system to colonize vast areas of the California desert.
Bu çiçeğin tohumları da aynı şekilde Kaliforniya çöllerinin geniş alanlarına yayılır.
Even in our modern synthetic age, our dependency on plants is complete.
Hatta günümüzün sentetik dünyasında bile bitkilere olan bağımlılığımız sürmektedir.
Plants supply everything from wood, paper, clothing, vegetables, paint, dyes, tires, beer, tea, coffee,
Ağaç, kağıt, elbise, sebze, boya, lastik, bira, çay ve kahve hep bitkilerden elde edilmektedir.
even cigars.
Hatta sigara bile.
And yet, the potato, perhaps the most versatile food plant, was once thought unfit for humans.
Bugün çok yönlü kullanımı olan patatesin eskiden insanlara uygun olmadığı düşünülürdü. Patates Avrupa'ya Güney Amerika'dan getirilmiş olan bir yiyecektir.
From South America, it traveled to England with Sir Francis Drake and spread through Europe.
Fakat Fransızlar onu yemezlerdi.
Yet the French wouldn't eat them.
Sadece domuzlarına verirlerdi.
They fed them to pigs. Louis the sixteenth realized the potato's potential as a cheap, nourishing food.
on altıncı Louis patatesin ucuz ve besleyici bir gıda olduğunu fark etti ve patates tarlalarını askerlerle korudu.
He decreed that soldiers should guard a field of potatoes.
Daha sonraları patates çok değerli bir gıda olmuştu ve sadece kraliyet ailesinin sofrasında bulunuyordu.
It was a clever ploy. Word got out. The potato was so good, it was for royal use only.
Kral ve kraliçe boyunlarına patates yapraklarından derlenmiş süsler takarlardı.
He and his queen even took to wearing garlands of potato leaves.
Fransız ihtilali sırasında insanlar tarlaları işgal ederek kralın patateslerini çalmışlardı.
The people in a revolutionary mood invaded the field and stole the king's potatoes. Soon after, they sent their king to the guillotine.
Çok geçmeden krallarını giyotine gönderdiler ve patatesleri kendileri yemeye başladılar.
The French have remained passionate potato eaters ever since. They found several ways to prepare them, including French fry.
Patates pek çok şekilde tüketilmektedir. En yaygını kızarmış patatestir.
Plants are vital.
Bitkiler çok yaşamsaldır.
Without them, Earth's atmosphere could not support life.
Onlar olmadan dünyanın atmosferinde hayat sürdürülemez.
Plants produce the oxygen we need to survive.
Bitkiler yaşamımız için çok gerekli olan oksijeni üretirler.
If plants didn't absorb carbon dioxide, it would build up and turn the Earth into a greenhouse, leading to severe global warming, floods, fires, famine, and catastrophe.
Eğer bitkiler karbondioksit üretmezlerse dünya bir seraya dönüşür. Bunun sonucu olarak küresel ısınma, seller, yangınlar, kuraklık gibi felaketler olur.
Plants are nature's air conditioners.
Bitkiler doğal havalandırma cihazlarıdır. Hatta basit bir bahçe çiti bile bir ailenin ihtiyacı olan oksijeni üretebilir.
Even a simple garden hedge can provide more than enough oxygen for an average family. And as one season of a plant's life comes to an end,
Ve bir bitkinin hayatı sona erdiği zaman yeni bir macera başlar.